Didim Akbük'ten herkese selamlar. Bugün sizlere deniz manzaralı, müstakil havuzlu mükemmel bir villa tanıtacağız. Toplamda üç odamız, iki salonumuz bulunuyor. üç adet banyomuz var, güzel bir havuzumuz ve üzeri kapalı bir araç otoparkımız mevcut. Fiyatımız on iki milyon T L. Evimizin bahçesinden itibaren her alanından deniz manzarasını seyredebiliyorsunuz. Denize ortalama iki kilometrelik bir mesafedeyiz. Yeni yapıldı. Yaklaşık olarak on gün önce yapımı tamamlandı buranın. Sıfır yapı bir havuzlu villa tanıtımı yapacağız sizlere. Fiyat on iki milyon T L. Fiyatta pazarlık payımız mevcut. Havuz alanında başlamak istedik sizlere. Güzel bir havuz alanımız var. otuz metrekareye yakın bir havuzumuz var. Havuzdan dahi deniz manzarasını seyredebiliyorsunuz. Evimizin şu an için herhangi bir eksiği bulunmuyor. Bütün detaylarıyla anlatacağız sizlere. Bizim gerçekten çok hoşumuza gitti. Çok keyifli bir villa burası. Fiyatta da pazarlık payımız mevcut. Sizlere de hitap ederse bizlere ulaşabilirsiniz. Havuz alanımız bu şekilde. Burada bir havuz alanımız var. Sonrasında isterseniz buraya bir kamelya da yapabilirsiniz. Havuz başında keyifli bir kamelya için uygun bir alan. Havuzumuz bu şekilde, havuz alanımız bu şekilde. Şimdi hemen havuz başından yukarı tarafa bir merdivenle çıkacağız. Evin girişine geleceğiz. Sonradan evin iç detaylarıyla birlikte devam edeceğiz. Burada da havuz başında kullanabileceğimiz bir duş alanımız var. E, bu da mantıklı, e, güzel dizayn edilmiş, düşünülmüş bir duş alanı. Havuza girdikten sonra duşunuzu alıp evinizin içerisine geçebiliyorsunuz. Evin etrafı komple doğal taşlarla döşenmiş. E, bahçedeki merdivenlerimiz dahi doğal taşlarla e, dizayn edilmiş, döşenmiş. Görüntü olarak da çok güzel e, bir görüntüye sahip. Buradan havuz başından, bahçeden hemen üst giriş alanına denk geldik. Evimizin giriş alanıyla birlikte bütün detaylarını anlatacağız sizlere. Evin önüne kadar araç geliyor. Burada bir yaya girişimiz var. Buradan evimizin içerisine geçiş yapabiliyoruz. Şöyle bir yürüyüş yolumuz var. Buradan içeriye geçtiğimizde sağlı sollu toprak alanı, ortada da bir yürüme yolumuz mevcut. Sol tarafta bir e, su deposu için ayrılmış bir alan var. Mülk sahibi buraya bir su deposu da koyacak. Burada yaşayan insanlar e, su kesintisinden etkilenmesinler diye mülk sahibi tarafından bir su deposu da yerleştirilecek. Onun detayını da verelim sizlere. Araba otoparkımıza geldik. Güzel, üzeri kapalı bir araba otoparkı mevcut burada. Sürgülü bir kapıyla aracınızı kapalı araba otoparkınıza alabilirsiniz. E, dilerseniz yaz aylarında ya da kış aylarında e, herhangi bir e, güneşten olsun, kış aylarında doludan, yağmurdan etkilenmemesi için üzerinin kapalı olması da her zaman için güzel avantaj. Bunu da mülk sahibimiz düşünmüş, tasarlamış ve uygulamış. Bu da gerçekten e, güzel bir özellik. Çoğu villada zaten böyle bir durum yok. E, bu da güvenli aracınızı bırakabileceğiniz bir alan. Evin dört tarafına kameralar yerleştirilmiş. Şu an aktif olarak çalışıyor.
Ee, burada olmadığınızda da evinizi kameralardan izleyebiliyorsunuz. Şöyle karşıdan evin bir dış cephesini de gösterelim. Güzel boyalarla dizayn edilmiş, giriş alanı e, renkli, desenli seramiklerle de kaplanmış, e, keyifli bir görüntü de veriyor bizlere. E, burası da evimizin giriş alanı. Şöyle veranda alanını da tanıtacağız sizlere. L şeklinde dönen geniş bir veranda alanımız var. Veranda korkulukları camlarla yapılmış. Bunlar da güzel detaylar. Ortalama otuz beş kırk metre civarında bir veranda alanımız var. Buraya bahçe mobilyanızı, yemek masanızı ya da e, salıncağınızı falan yerleştirip bu deniz manzarasının tadına varabilirsiniz. Buradan hem havuzu hem denizi görebiliyoruz. Akbük'ün tamamını buradan görebiliyoruz. Saplı Adayı, Fevzi Paşa'yı, hatta Didim, e, Yeşilkent tarafına kadar manzaraya hakimiz. Denize iki kilometrelik bir mesafedeyiz. E, burada yaşayıp da e, manzarasını göremeyeceğiniz herhangi bir alan yok. E, dediğim gibi denize de iki kilometrelik bir mesafedeyiz. Hemen evimizin girişine geldik. Ahşap desenlerde güzel bir çelik kapımız var. Dış cephe çelik kapısı. E, bu ahşap görünümüne bakmayın. Herhangi bir yağmurdan, doludan etkilenecek bir çelik kapı değil. Özel dış cepheler için tasarlanmış bir çelik kapı burası. Zaten e, çelik kapının üzerinde de e, güzel bir tentemiz var. Güzel bir e, şöyle pergole gibi bir çıkıntı var. Burada da herhangi bir yağmurun e, gelmesi engellenmiş. Hemen salon alanımıza geldik. Açık mutfakta bir salonumuz mevcut. Ortalama kırk beş metre civarında bir salon mutfak alanına sahibiz. Burada bir televizyon ünitesi için ayrılmış bir alanımız var. Klima tesisatımız çekilmiş. Tavanlarda çok şık e, spot aydınlatmalarımız var. Dilerseniz televizyonunuzu buraya da koyabilirsiniz. Mobilyalarınızı dilediğiniz şekilde dizayn edebiliyorsunuz. Veranda alanına çıkış yapabileceğimiz sürgülü bir kapımız mevcut. Bütün kapı pencerelerde otomatik panjurlarımız var. Ayrıca şu alanda da güzel bir Fransız balkonumuz var. Buradan da deniz manzarasını keyifli bir şekilde seyredebiliyoruz. Salon mutfak alanımız oldukça geniş, kullanışlı. E, alt katta da bir salonumuz var. Oraya gittiğimizde onu da anlatacağım sizlere. Keyifli bir mutfak dizayn edilmiş. Renkleri olsun, desenleri olsun gayet güzel, şık duruyor. E, ayrıca kalitesi de e, son derece güzel, son derece e, kaliteli bir malzemeden yapılmış. Şöyle ufak detaylar vereyim sizlere. Mesela bunlar şöyle bastığınızda açılan e, kapılar. Bunlar gayet Şık, kullanışlı olmuş. Yine çekmecelerimiz olsun. Mesela çekmeceleri bıraktığımızda çarpmıyor çekmecelerimiz. Bunlar da e, güzel detaylar. E, sağ tarafta buzdolabı, e, hemen yan tarafında ankastremizin alanı bulunuyor. Devam ettiğimizde lavabo, lavabonun üzerinde sürgülü bir kapımız var. Sonrasında bulaşık makinemizin yeri e, ve şöyle salonla arasında ufakta bir adamız var. E, gerçekten çok keyifli, güzel bir mutfak olmuş. E, oldukça büyük, kullanışlı da e, onu da söyleyebilirim. Hemen yan tarafta da bir banyomuz mevcut. Bu yazlıkların çoğunda alt katta sadece lavabo oluyor ama burada güzel, e, kullanışlı bir banyomuz da var. Duşakabinimiz hemen solda klozet, sağ tarafta da banyo dolabı mevcut. E, kullanışlı güzel bir banyo burası da. Alt katımız bu şekilde. Salonumuz, mutfağımız ve banyomuz. Alt katta bir salonumuz daha var, bir mutfağımız daha var. Biz üst kat odaları gezeceğiz. En son oraya inip orayı da anlatacağız. Tekrar havuz başında videomuzu sonlandıracağız. Güzel basamaklarımız var. Ee, gayet kullanışlı, geniş basamaklar. Yukarıya çıktığımızda bir koridorumuz var. Koridorun hemen başında evimizin orta katındaki banyosu bulunuyor. Bu evde toplam üç banyomuz bulunuyor. Burada da güzel bir banyomuz var. Yine duşakabinimiz, banyo dolabımız, klozetimiz bu şekilde dizayn edilmiş. Burası da orta kattaki banyomuz ve hemen odalara geçeceğiz. İlk odamızla başlayalım. Ortalama sekiz on metre civarında bir oda. İçerisinde şöyle sürgülü pencerelerimiz var. Üst tarafta dağ manzaralı, yan taraftan denizi görüyor. Burada da otomatik panjurlar var. Burayı işte güneş geldiği zaman otomatik panjurunuzu kapatıp yine güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Yerlerde granitlerimiz var. Şöyle gömme dolap için ayrılmış bir alan var. Buraya dilediğiniz şekilde dolabınızı yaptırabilirsiniz. Sağ tarafı gören bir penceremiz var. Buradan da denizi görüyor. Evimizin her alanından denizi görebiliyoruz. Evin renkleri olsun, işte granitlerimiz, kapılarımız olsun birbiriyle uyumlu güzel renkler. Kapılarımız da son derece kaliteli, düzgün, güzel, birinci sınıf kaliteden yapılmış kapılar. Ve hemen ikinci odamıza geldik. İkinci odamızda yine aynı metrekarelerde yine deniz cephesini gören şöyle bir Fransız balkonumuz var. Sürgülü bir şekilde evi hem ferah gösteriyor hem de buradan da deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Oda içerisinde yine klima tesisatımız döşenmiş. Buraya eşyanızı, klimanızı aldığınızda herhangi bir kırım döküm işi olmadan klimanızı taktırabileceğiniz bütün detaylar düşünülmüş. Yine gömme dolap koyabileceğiniz, dolabınızı yaptırabileceğiniz bir alan mevcut burada da. Burası da evimizin ikinci odasıydı. Hemen üçüncü odamıza geçeceğiz.
Üçüncü odamızın metrekareleri de aynı ölçülerde. Yine gömme dolap için bir alan ayrılmış. Yine klima tesisatımız döşenmiş. Sağ tarafta bir penceremiz var. Ön tarafta bir balkonumuz mevcut. Sürgülü büyük bir kapıdan balkon alanına çıkıyoruz. Burada da keyifli güzel bir balkon alanı mevcut. Bölgede yapılaşma hızla devam ediyor. Ee, yaklaşık üç dört sene önce belki de gördüğünüz evlerin hiçbiri yoktu. Ee, bir iki sene sonra da çok farklı bir konum olacaktır. Dediğim gibi bölgede inşaat hızla devam ediyor. Burası da balkon alanımızdı. Şimdi hemen teras alanına çıkacağız. Açık bir terasımız var. Evimiz çok büyük. Video biraz uzun olabilir. Kusura bakmayın ama bütün detaylarını anlatmak istiyorum sizlere. Güzel basamaklarımız var. Mermerlerimizin rengi de gayet güzel. Yukarı çıktığımızda merdiven başında çamaşır makinesi için ve kurutma makinesi için bir alan bırakılmış. Hemen üzerinde e, burada kullanabileceğiniz güzel bir dolap düşünülmüş. Bunlar da mutfak dolabı özellikleriyle ve desenleriyle e, aynı. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım ve terasımıza çıktık. Ortalama elli altmış metre civarında açık bir terasa sahibiz. Burada isterseniz sonradan bir oda da elde edebilirsiniz. Evde zaten şu an üç oda var, iki salonumuz var. Ama küçük gelirse buranın üzerini bir pergole yardımıyla kapatıp dilerseniz bir ya da iki tane oda daha buradan çıkartabilirsiniz. Şöyle arka tarafını da gösterelim. Öyle bir düşünceniz var ise zaten buraya yapılacak olan banyonun bütün tesisatları düşünülmüş. E, tesisat altyapılarının hepsi buraya dizayn edilmiş. E, sonrasında buraya bir ebeveyn banyosu, hemen yanına e, keyifli güzel bir oda yapıp onun da e, manzarasını bu şekilde seyredebilirsiniz. O zaman çok daha büyük kullanışlı bir ev olur ama şu anda zaten e, çok büyük bir ev olduğunu söyleyeyim sizlere. Hemen aşağı ineceğiz. En altta bir salonumuz, bir mutfağımız daha var. Onu da aktaracağız sizlere. Fiyatımız on iki milyon T L. Pazarlığımız mevcut. Yaklaşık olarak on gün önce yapımı tamamlandı. Şu an herhangi bir eksiği yok. Dilerseniz gelirsiniz. Hoşunuza giderse pazarlığınızı yapıp hemen oturmaya başlayabilirsiniz. Salon alanından hemen aşağıya indiğimizde Geniş bir koridor alanımız var. Bu koridordan şöyle merdivenin altına geçiyoruz. Burada merdiven altına bir dolap yerleştirilmiş. Burada geniş bir alan var. Ee, Ardiye olarak kullanabileceğiniz bir alanda buradan çıkmış. Onu da söyleyeyim sizlere. Şöyle koridorun hemen yan tarafında da bir alanımız var. Dilerseniz buraya bir dolap yaptırıp burayı da bir yüklük olarak değerlendirebilirsiniz. Ve en alttaki banyomuz. Şöyle duş alanımız mevcut. Klozetimiz, banyo dolabımız bu şekilde yerleştirilmiş. Evdeki üçüncü banyomuz burası. Bu da gerçekten güzel düşünülmüş. Mesela lavabonun hemen yan tarafında böyle dolaplar yerleştirilmiş. Lavabonun altında yine dolaplar mevcut. Oldukça geniş, oldukça kullanışlı bir banyo. Yine kapının arkasında da şöyle dolaplar yerleştirilmiş. Alanın tamamı kullanılmış. Yani banyo içerisinde kullanılabilecek bütün alanlar kullanılmış. Ve havuz başındaki salon mutfak alanımıza geldik. Burada üst kattaki salon alanından çok daha kullanışlı bir salon alanımız var. Hemen karşıda mutfağımız, burada da salon alanımız bulunuyor. Yine klima tesisatımız döşenmiş, tavanlarda güzel ledlerimiz var. Burada da keyifli kullanımlara müsait alanlarımız var. Şöyle U şeklinde bir mutfak dolabımız var. Üst kattaki mutfaktan biraz daha küçük ama buranın kullanımı için gayet yeterli bir mutfak. Havuz alanını gören sürgülü bir penceremiz mevcut. Bunların hepsinde otomatik panjurlar var. Yine şöyle mutfak dolaplarımız var. Lavabomuz yine gayet güzel. Salonla mutfak arasında güzel bir ada barımız var. Burası da gerçekten çok keyifli bir alan olmuş. Buraya bir buzdolabınızı koyarsınız ya da derin dondurucunuzu koyarsınız. Kullanmak istediğiniz bütün e, mutfak eşyalarını burada değerlendirebilirsiniz. Burası mutfak, burası da salon alanı olarak gerçekten güzel bir alan olmuş. Buradan da havuz alanına geçişimiz mevcut. Hemen ön tarafta şöyle bir verandamız var. Buradan havuz alanına geçişimiz var. Ee, yani burada yaz kış kullanılacaksa mesela şurayı bir sonrasında cam balkonla kapatıp şöyle keyifli bir kış bahçesi haline de getirilebilir. Bu da bir öneri. Yani yapılır yapılmaz o ayrı bir şey. Ee, yine güzel bir alan olmuş. Buradan da kesintisiz manzaraya sahibiz. Evimizin manzara açısından hiçbir eksiği yok. Her alandan denizi net bir şekilde görebiliyoruz. Bütün detaylarını anlatmaya çalıştık sizlere. Toplamda üç odamız, iki salonumuz, iki mutfağımız ve üç banyomuz mevcut. Üzeri kapalı bir araç otoparkımız var. Güzel bir bahçe alanımız, güzel bir havuz alanımız. otuz metreye yakında havuzumuz mevcut. Eksiksiz bir şekilde satıştadır. Fiyatımız on iki milyon T L. Pazarlığımız mevcut. Dilerseniz hemen bizimle iletişime geçip Detaylarını da öğrenebilirsiniz. G N C Yapı Gayrimenkul İnanç Çelik ben. Yeni tanıtımlarla karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Görüşmek üzere.